Şu anda Meci'deyiz. Sizin yapmış olduğunuz bir çalışma var, kolektif üretim var. Dersim Belediye Başkanı burada. Ortak nasıl bir çalışma planlıyorsunuz?
Şimdi öncelikle belediye başkanımız ve heyetine çok çok teşekkür ediyorum. Daha önce Ovacık'ta yapmış olduğu çalışmalardan esinlenerek biz de kooperatifçiliği onun açtığı yolda geliştirmeye çalışıyoruz. Dersim Belediyesi ile üretim kardeşliği, muhtemelen başkanımız da bahsetmiştir. Üretim kardeşliği noktasında bir adım attık, görüşmeler yaptık. Bu kolektif aklı, ortak aklı, Karadeniz'in tarımını Dersim'in tarımıyla, Karadeniz halkını Dersim'in halkıyla buluşturup ortak bir noktada üretim kardeşliğini geliştirmeyi planlıyoruz. Burada üretilen çayı, kivisi, fındığı, hurması, geleneksel olarak halkımızın doğal tarım olarak elde ettiği ürünlerin tamamını, Dersim'de üretilen işte nohutundan fasulyesine, orada üretilen geleneksel üretim yöntemleri ve doğal tarımla üretilen ürünlerin tamamını karşılıklı, hatta takas yöntemiyle, bir kar güdüsüyle değil de yani artı değerin halka döneceği bir ilişkiyle çözmeye çalışacağız. Bunun için görüşmelerimizi yaptık, konuşmalar yaptık. Kooperatiflerimiz, iki kooperatifteki arkadaşlarımız çok önemli adım attılar. Tanışmak bile en önemli. Ne yapılıp yapılmadığını. Bu adımlarımızı işte bundan sonra daha programlı, daha sistematik nasıl ortaklaştıracağız, nasıl geliştireceğimiz noktasında muhtemelen başkanımız heyetiyle biz de heyetlerimizle değerlendirip bir araya geleceğiz ve programatik olarak önümüzdeki sürece üretimin daha nitelikli, daha kaliteli, daha doğal, zehirsiz bahçe, zehirsiz toprak sloganıyla, ürün sloganıyla, zehirsiz ürün sloganıyla halkımıza hizmet edeceğimizi düşünüyorum. Biz keyif aldık. Teorik olarak veya medyadan izlediğimiz Ovacık'tan başlayan süreç, ben de Dersim'de başkanımı ziyaret etmiştim ama çok fazla bu konuda sadece gözlemlerimiz, çok fazla bir ilişki ve gezi noktasında program yapamamıştık. Sadece sohbetlerimizle bu işi yapmıştık. 2 günlük bu ziyareti, başkanımın ziyareti daha derinlemesine, daha kardeşliğimizin Anadolu'nun kadim kültürüne kadar dayandığını hissettik, içselleştik. Bunu tarımda yaşatacağız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.